Merhaba, saç dedektifiniz konuşuyor. Biliyor musunuz, saç yaptığımız her müşteri mutlaka <laughs> mutlaka ama mutlaka inanılmaz şeyleri yaşamaya başlıyor hayatında. Aşk geliyor, mutluluk artıyor ya da yeni bir birliktelik oluyor ya da evlilikler oluyor vesaire. Bu sevgililer günü dolayısıyla ayrıca bir heyecan dolu bir tebrik sunmak istiyorum hepinize. Şöyle bir sürpriz hazırladım. İzah edeyim. Şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Biz inanılmaz çok yoğunuz ama <laughs> yoğun olmakla beraber ne yazık ki İstanbul şartları tabii ki birazcık geç kalabiliyorsunuz randevulara vesaire ve geç kaldığınız zaman sonraki müşterilere ne yazık ki geciktirmiş oluyorsunuz bizi. Dolayısıyla sizlerden şöyle bir şey rica etmek istedim. Randevularınıza zamanında gelmenizi rica ediyorum. Ve şimdiden teşekkür ediyorum. Teşekkür sadece sözlerle olmayacak. Bakın sizin için şöyle bir şey hazırladım. Bu bir sevgi kutumuz. Sürpriz dolu bir kutumuz. Sadece, sadece, sadece randevulara geç kalmayanlar için geçerli olacak. Yani geç kalmazsınız eğer randevunuza, bu sürpriz kutusu sizin için geçerli olacak. Bakın içinde bir sürü sürprizleri hazırladık. Çekeceksiniz ve kendinize özel bir hediyecik oluşacak. Şimdiden geç kalmadığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi çok yoğun olduğumuz için başka müşterilerinin hakkını yemeyelim. Sizi çok seviyorum. Bye bye.